Norveç, Birleşmiş Milletler'in iki bin on yedi en mutlu ülkeler listesinde bayrağı Danimarka'dan devralarak birinci sıraya oturdu. Norveçlilere göre düzgün işleyen kamu düzeni, bedava sağlık ve eğitim hizmetiyle iş ve özel hayat arasındaki denge listede birinci sırada yer almalarının başlıca sebepleri. Bazıları ise refah seviyesinin artmasının yetmediğini, insani ilişkilerin de bir o kadar önemli olduğunu söylüyor.
Well, I've lived uh, different places in the world, like South Africa and Mexico and uh, different places, and I can really see that Norway, we are privileged in many ways.
Güney Afrika ve Meksika gibi dünyanın farklı köşelerinde yaşadım ve Norveç'te bizim neden ayrıcalıklı olduğumuzu anlayabiliyorum. Ama en mutlu kişiler olduğumuzu söylemek ne kadar doğru bilemiyorum.
I don't know if we can say that we are the happiest people, because we also have a lot of depressed people and lonely people.
Çok fazla yalnız ve bunalımda olan insanımız var ama şahsen ben kendimi ayrıcalıklı hissediyorum.
But um, for me,
Norveç'i sırasıyla Danimarka, İzlanda, İsviçre ve Finlandiya izledi. Türkiye ise yüz elli beş ülkelik listede altmış dokuzuncu sırada yer aldı. Listenin sonlarına doğru ilerledikçe iç çatışmaların yaşandığı ülkelerde çoğalıyor. Listeye göre en mutsuz beş ülke ise Ruanda, Suriye, Tanzanya, Burundi ve Orta Afrika Cumhuriyeti. Ülkelerin mutluluk endeksi kişi başına düşen gayri safi milli hasıla ve ortalama yaşam süresinin yanı sıra kamuoyu yoklamalarına göre hazırlanıyor. Halka sosyal destek, kişisel özgürlükler ve devlet içi yolsuzlukla ilgili sorular yöneltiliyor.